Merhaba sevgili dostlar. Böyle bugünkü yayınım sanki uyarı sisteminde olacak gibi. Çünkü yapmış olduğum incelemelerde Akrep Burcu'na giriyoruz ve Akrep Burcu'nun özelliklerini yaşayacağız. Fakat çok fazlasıyla değişimler söz konusu olacak. Burada kimimiz üzülecek, kimimiz mutlu olacak. Ama şunu söylemek istiyorum. Yapılacak olan değişimlerin çoğu belki de bizim hayrımıza olacak. Bundan dolayı gereksiz yere üzülmeyelim lütfen. Ben size söylemiştim. Daha önceki yayınlarımda defalarca da belirtmiştim. Kavga ruhu inanılmaz çok, insanlarımız çok fazla gergin. Cinnet geçirmeler, farklı farklı olaylar, çok fazla kavga eden insanlar, buna illa evli çiftler olmasına gerek yok. Dışarıda da kavga eden insanlar söz konusu olacak. Ayrılık, buyurun ayrılık kağıdı. Bu hafta ne kadar zor geçecek insanlar için. Üzülecek olmuş olduğumuz olaylar, sıkışmalar, birçok sırrın ortaya çıkacak olmuş olduğunu gösteren kağıdım. Sis dağılıyor sevgili dostlar. Gizli olan olaylar, arkanızdan çevrilen olaylar veya sizin başkalarının arkasından çevirmiş olduğunuz olaylar ortaya çıkacak. Sakinliğimizi korumamız gerekiyor. Hep her defasında söylediğim gibi. Evet, maddiyatla ilgili inanılmaz boyutta belirsizlik kağıtlarım çıktı. Bu da birçoğumuzun kendi işiyle ilgili belirsizlikler, kazandığı parasıyla ilgili belirsizlikler, yeni işe atılacak olan kişilerin ne yapması gerektiğini bilmediği bir dönem olacak. Bundan dolayıdır ki adım atarken lütfen gereğinden fazla düşünelim. Yatırım dönemi değil olarak gösteriyor kağıtlarım. Belirsizliklerin aydınlanması ve en önemlisi de çoğumuz kendimizi güvende hissetmiyoruz veya nereye ait olduğumuzu bilmiyoruz, nereye gitmemiz gerektiğini bilmiyoruz. Sadece bakıyoruz, insanlara bakıyoruz, insanlar ne yapıyor, zaman nasıl geçiyor, bunları izliyoruz.
Robotvari denilir ya, sanki robotvari yaşıyoruz sevgili dostlar. Ama lütfen sizden rica ediyorum sevgili abonelerim ve izleyenlerim. Hepimizin umudu var. Hepimizin hayata tutunmak için nedenleri var. Her şey aşk acısı değildir. Azmedeceğiz ve kazanacağız. Unutmayalım. Eğer çözümü olan bir problemimiz varsa bunu sakince çözelim ve üzülmemize gerek yok. Ayrılıklar belki bize daha iyi gelecek. Belki onlar bizim için basamaktı sevgili dostlar. Birazcık olsun kendimize dönelim lütfen. Ben biliyorum ki benim abonelerimin hepsi çok güçlü. Yine sizin istediğiniz yayınları yapacağım sevgili dostlar. Bu şu an içimden geldiği gibi konuşmak istedim. İçimden geldiği gibi kağıtları yorumlamak istedim. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Hepinize teşekkür ediyorum sevgili dostlar.